Üniversite kapısının önünde ayrılalım diyen gence gidiyoruz. Ayrılıyor o an ondan. Topukları yırtıla yırtıla gidiyor eve. Eve geldikten sonra başlıyor ama bütün mevzu. Fırlatıyor çantasını salonun tam ortasına. Oturuyor masanın köşesine. Elinde bir kalem, bir kağıt, silgi bile yok o gün, öyle güveniyor derdine. Ağlıyor da bir taraftan. Çok yazıyor, çok. Ama biliyor ki artık yeni bir dönem başlıyor onun için. Ne kadar üzülse de. O masada yaşadığı her şeye şu şarkıyı yazıyor. Sabah uyandım, yanımda yoksun. Solumda bir acı, senden yoksun. Soluksuz kaldım köşelerde yalnızım. Sanki yorgun, inan değildi sonsuz. Bitti gitti, seyrettik aşkı. Sanmışım yolu yordamı bu. Böyle yazılmadı ya da ben öyle kandım. Şimdi tek başımayken kimin öyküsü bu? Bu benim öyküm, birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yamalı kan. Akar kanadımdan düşer yere, yere kalanı. Bu benim öyküm, birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yamalı kan be kan. Akar kanadımdan düşer yere, yere kalanı.